Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtıma keyfince kurul. Sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. İstanbul, çağlar boyu tarih yazan şehir. Kıtaları birbirine bağlayan farklı medeniyetlerin buluşma noktası İstanbul. İçinden deniz geçen tılsımlı bir kent. Dünya tek bir devlet olsa ona başkent olabilecek tek şehir İstanbul. Hayallerin tamamlandığı şehir. Doğuyu batıyla kucaklaştıran, Asya'yı Avrupa'ya bağlayan bir köprüdür İstanbul. Herkesi kendine hayran bırakan, binlerce yıl boyunca şairlere, ressamlara, yazarlara ilham kaynağı olmuş ama yine de tam olarak anlatılamamış bir şehirdir İstanbul. Rüya ile gerçeğin kesiştiği, geçmişle bugünün bir arada bulunduğu efsanevi bir şehir. Binlerce yıldır farklı medeniyetlere ev sahipliği yapmış, imparatorlukların gözdesi, aşıkların diyarı olmuş. Nice bilinmez hazineleri koynunda saklayan İstanbul. Osmanlı'nın kudreti ve ihtişamı Topkapı Sarayı'yla, yeryüzünün gök kubbesi Sultanahmet Camii ile salınır Sarayburnu'nda. Caminin mavi vitrayları, kapalı çarşının dükkan ve sokakları, Kız Kulesi'nde gün batımı, Galata Kulesi'nin ihtişamı ve Boğaz'ın muhteşem doğasıyla gözleri büyüler. Üç büyük köprüsü, Avrasya Tüneli ve Marmaray'la Asya'yı ve Avrupa'yı birbirine bağlar. Kıtaları buluşturan eşsiz şehir İstanbul, görkemli Selatin camileriyle kusursuz güzelliğini taçlandırır. Şehrin yedi tepesinden yükselen bu kutsal mekanlar, kimi zaman binlerce insanın aynı anda dua ettiği bir ibadethane, kimi zaman büyük küçük yüzlerce turist kafilesinin ilgiyle ziyaret ettiği eşsiz mekanlardır.
İstanbul, vapurda çay ve simit, yeni camide kuşlar, birbirinden zarif laleler, baharın müjdecisi erguvanlar, Yerebatan sarnıcındaki Medusa, yedi tepeden yükselen minareler ve ezan sesleridir. Eyüp Sultan'dır İstanbul. Pierre Loti'dir. İlim yuvası, mimarlık dehası Süleymaniye'dir. Mısır çarşısının baharat kokusudur. Boğaz'da usulca süzülen martıdır İstanbul. Her mevsimi doyasıya yaşayan, beyazın en çok yakıştığı şehirdir. Her yalı, boğaz içine dizilmiş bir inci tanesidir. Bambaşka bir aşktır İstanbul. Güneşin batışındaki hüzün, gecenin parıltısındaki esrardır. Binlerce yıl yaşamış bir bilge, yine de genç kalmış bir şehirdir İstanbul. Bir eğitim şehridir aynı zamanda İstanbul. Birçok Avrupa ülkesinin nüfusundan daha büyük eğitim yapısıyla üç milyonu aşkın öğrencisi, yüz altmış beş bin öğretmeni ve altı bin üç yüz okulu ile dev bir kampüstür İstanbul. Ruhumu eritip de kalıpta dondurmuşlar. Onu İstanbul diye toprağa kondurmuşlar. İçimde tüten bir şey, hava, renk, eda, iklim. O benim zaman, mekan aşıp geçmiş sevgilim. Çiçeği altın yıldız, suyu telli pulludur. Ay ve güneş ezelden iki İstanbulludur. Denizle toprak, yalnız onda varmış visale ve kavuşmuş rüyalar, onda, onda misale. İstanbul benim canım, vatanım da vatanım. İstanbul, İstanbul.